Merhabalar arkadaşlar, ben ismim Abdullah, soy ismim Şahan. Nasılsınız bu arada? Evet arkadaşlar, bugün bir tane de cinayetle gözümüzü açtık. Bunda iddiayı, iddiayı oynayan bir çocuk M. Ali, Mehmet Ali yani. Mehmet Ali e, hayatını kaybetti. E, arkadaşlar iddia yüzünden kaybetti. İddia oynamış. E, bu iddia oynayan şahıs kendini asıyor arkadaşlar. Yani kendini kat ediyor. Allah rahmet eylesin. Yani e, evde kaldığını düşündük de evde hani sıkıntıdan asmıştır diye düşündük. Ama iddia oynamış. İddia oynayıp da Mehmet Ali hayatını kaybetti arkadaşlar. Allah mekanını cennet eylesin. Ee, bu hayatta tabi ölümler daha zor. Koronadan da ölenler var ama bu iddia oynayıp da kendini asıyor. Yani çok üzücü bir şey arkadaşlar. Yani kimse yapmasın böyle manyaklık. Yani bedda oynayıp da kendini asmayın arkadaşlar. Bu çok manyak günah yani. Onu da size söyleyeyim. Benim ismim Abdullah, soy ismim Şahan. Ee, beni takip, takip etmeyi unutmayın. Takım elbiseliyimdir. Mutlaka beni takip edin arkadaşlar. Ee, bir de bu kızlar, kızların hani e, kalbini kazanmak için onlar romantik yemekler hazırlayın arkadaşlar. Kızlar onlara çok güzel bayılırlar. On numara bayılırlar. Bir romantik bir gece yaşatın ona. Ee, sevgililer gün, gününüz kutlu olsun şimdiden. Anneler gününüz kutlu olsun. Benim ismim Abdullah, soy ismim Şahan. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir de size şöyle bir şey söyleyeceğim. Yakında okullar açılıyor arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun şimdiden. Üniversiteler açılıyormuş. Yine de Kötekli'de vaka sayıları artacak galiba. Ben onu düşünüyorum. Ee, Kötekli'de vakalar uçarsa arkadaşlar e, kimse e, bu sürede dışarı çıkmasın. Siz, size de söylüyorum. Vakalar uçtuğu zaman ölümle burun buruna gel, geleceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın.